Henüz kalkmadığınızı söyledim Rıza Bey ama çok önemli olduğunu ısrarla belirttiler.
Buyurun Rıza Ünsal.
Ne olmuş Rıza?
İhtilal olmuş.
Ne?
Ordu idareye el koymuş.
Aa!
Celal Bayar Harbiye'ye götürülmüş.
Ne olacak şimdi Rıza?
Emine, şu radyonun sesini aç, koş.
Efendim? Tamam Rıza Bey.
Nereden geliyorsun sen?
Sokağa çıkma yasağı var.
Nereden geliyorsun Yasemin?
Baba.
Evden mi kaçıyordun sen?
Öyle değil anne.
Nasıl? Bunu sonra konuşacağız seninle.
Baba ben çok üzgünüm.
Nezahat, çoraplarım hangi cehennemde?
Burada. Bırak ben yerleştireyim.
Bitti zaten, boş ver.
Baba? Nereye gidiyorsun baba? Neden herkes ayakta?
Gel yanıma Işık.
Bir süre burada olamayacağım kızım.
Nereye gideceksin?
Ankara'ya gittiğimi farz edebilirsin. Ama biraz daha uzun kalacağımı düşün.
Zaten uzun kalıyorsun baba. Daha uzun mu ayrı kalacağız? Biz de seninle gelelim o zaman.
Bu mümkün değil Işık.
Senden ayrılmak istemiyorum.
Oy, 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 oy.
Lütfen gitme baba. Ne olur.
Ah, Mehmet, iyi ki geldin. Neler oluyor?
Babamı nereye götürüyorsun dayı?
Merak etme canım.
Nereye götürüyorsun? Söyler misin?
Babam. Babam.
Baba! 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 Dayı ne olur götürme babamı. Dayı ne olur götürme. Dayıcım ne olursun. Dayı. Gitme. Dayı ne olur götürme babamı. Dayı ne olur babamı götürme. Dayıcım ne olur. Baba. Baba. Babacığım beni affet ne olur. Baba ne olur. Ne olur affet ne olur. Ne olur affet baba.
Yasemin. Yasemin kuvvetli ol. Beni merak etme. Annenle kardeşin sana emanet.
Gitme.
Beni merak etme. Beni merak etme.
Baba. Affet beni.
Yasemin. Yasemin. Yasemin kalk canım hadi. Yasemin sakin ol lütfen hadi. Yasemin sakin ol lütfen.
Babamı götürdüler Necdet.
Biliyorum Yasemin. Tamam lütfen sakin ol. Hayatım hadi sakin ol birazcık. Hadi. Hadi. Tamam tamam sakin ol. Sakin ol tamam mı? Hadi kalk. Hadi. Hadi kalk eve gidelim. Tamam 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 tamam. Hadi tamam. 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 Tamam.
İnin.
Hadi çabuk hadi.
Çabuk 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 çabuk.
Acele edin, acele edin.
İn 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 in. İndirin.
Hadi.
Hadi. Çabuk.
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk, çabuk olun.
Geçin şöyle, geç.
Gelin şöyle.
Bu tarafa doğru geçin.
Acele edin.
Çabuk çabuk çabuk.
Hadi hadi. İn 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 in. Hadi.
İnin.
Dağılmayın, toplu durun.
Çabuk olun, acele edin.
Çabuk, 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 çabuk.
Geçin şöyle.
Acele edin.
Geç.
Şöyle sıraya girin. Dağılmayın.
Sıraya girin. Çabuk sıraya girin.
İkişerli sıraya girin. Çabuk.
Bizi nereye götürüyorlar?
Aranızda konuşmayın. Toplu hizaya girin. Hizana bak. İleri. Marş. Hizanı bozma.
Hatırla sevgili, o Mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.